Başka kimse söylemese bile bunu açıkça söyleyeyim. Eğer altmış yaşın üzerinde bir erkekseniz ve ereksiyonlarınız eskisi gibi değilse bu sadece yaşlanma değil, kan akışı ile ilgili bir durumdur. Ve eğer kan gitmesi gereken yere tutarlı, tam ve istendiği zaman ulaşmıyorsa dünyadaki hiçbir hap asıl sorunu çözmeyecektir. Bu acı bir gerçek. Ama iyi haber şu ki durumu doğal, güvenli ve ilaçlara bağımlı kalmadan tersine çevirebilirsiniz. Benim adım Doktor Aylin Naz. otuz yılı aşkın klinik deneyime sahip bir ürolog ve erkek sağlığı uzmanıyım. Binlerce erkeğin sonsuza dek kaybolduğunu sandıkları özgüveni, canlılığı ve performansı yeniden kazanmalarına yardımcı oldum ve birçoğu sizin şu anki durumunuzdan daha kötü bir haldeyken başladılar. Çoğu insan size gerilemeyi normal olarak kabul etmenizi söyleyecektir. Ama ya size hiçbir ekipman, spor salonu veya reçete gerektirmeyen dört basit egzersizin penisinize giden kan akışını önemli ölçüde iyileştirebileceğini ve sağlıklı kalıcı ereksiyonları geri getirebileceğini söyleseydim? Ya altmış yaşından sonra cinsel canlılığın asıl anahtarının hormon seviyelerinizde değil, dolaşımınızda ve yıllardır ihmal ettiğiniz kaslarda yattığını söyleseydim? Bu rehberde size tam olarak bu dört egzersizin ne olduğunu, nasıl çalıştıklarını ve ne kadar çabuk fark yaratabileceklerini göstereceğim. Öğrenmesi kolay, bilimsel olarak desteklenen ve şaşırtıcı derecede etkililer. Hayatları değiştirdiler. O yüzden benimle kalın çünkü birazdan her birini size adım adım anlatacağım ve gerçekten nelerin mümkün olduğunu anladığınızda vücudunuza veya geleceğinize bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. Başlamadan önce sağlığınızı iyileştirmek ve özgüveninizi yeniden kazanmak sizin için önemliyse hayatınızı değiştirebilecek basit ve etkili bir ipucunu asla kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer bu mesaj size hitap ediyorsa yorumlara bir yazın, değilse sıfır yazın. Size gerçekten neyin yardımcı olduğunu öğrenmek için buradayım. Peki ilk ve en çok göz ardı edilen adımla başlayalım. Ereksiyonu sağlama ve sürdürmeden sorumlu olan kası hedef alan bir egzersiz. Basit, gizli ve doğru şekilde aktive etmeyi öğrendiğinizde inanılmaz derecede güçlü. Egzersiz bir pelvik taban aktivasyonu, yani erkekler için Kegel güçlendirmesi. Her şeyden önce temelle başlayalım. Ereksiyon elde etme ve sürdürme yeteneğinizde doğrudan rol oynayan tek kas grubu olan pelvik tabanınız üzerinde yeniden kontrol sağlamanız gerekiyor. Özellikle pubococcygeus kası veya P C kasından bahsediyoruz. Bu çoğu erkeğin hiç düşünmediği derin bir iç kastır. Ancak daha sıkı ereksiyonların, daha iyi mesane kontrolünün ve hatta daha yoğun orgazmların anahtarını elinde tutar. Erkekler yaşlandıkça, özellikle uzun saatler oturuyorsanız, düzenli egzersiz yapmıyorsanız veya yıllarca cinsel aktivitede bulunmadıysanız bu kas zayıflama eğilimindedir. Ama gerçek şu ki kollarınız veya bacaklarınız gibi pelvik taban da çalıştırılabilir ve onu güçlendirdiğinizde sonuçlar hayat değiştirici olabilir. Bu kası aktive etmek inanılmaz derecede basittir ancak gücünü küçümsemeyin. Rahat bir pozisyonda oturarak veya yatarak başlayabilirsiniz. Ardından idrar akışını durdurmak için kullanacağınız kası nazikçe sıkın.
Bu kasılmayı yaklaşık beş saniye tutun, sonra bırakın. Birkaç saniye dinlenin, sonra tekrarlayın. on ila on beş tekrar hedefleyin ve bunu günde en az üç kez yapın. Anahtar kontroldür. Sadece sıkıp bırakmıyorsunuz. Yıllardır uykuda olabilecek bir kasla yeniden bağ kuruyorsunuz. Düzenli pratikle çoğu erkek sadece iki ila dört hafta içinde değişiklikleri fark etmeye başlar. Ereksiyonlar daha sıkı, daha duyarlı ve daha uzun süreli hale gelir. Sabah ereksiyonlarıyla yeniden uyanmaya başlayabilirsiniz. Bu iç sisteminizin yeniden canlandığının bir işaretidir. Birçok erkeğin sessizce mücadele ettiği idrar damlatma sorunu bile genellikle önemli ölçüde iyileşir. Bu egzersizin güzelliği her yerde yapılabilmesidir. Masanızda T V izlerken kimse yaptığınızı bile fark etmeyecektir. Ama vücudunuzun içinde güçlü bir şey oluyor. Cinsel sağlığınızın temelini uyandırıyorsunuz ve bu çok büyük bir ilk adımdır. Şimdi eğer o tek iç kas bu kadar dramatik bir fark yaratabiliyorsa, çevresindeki destek sistemlerini, yani dolaşımı, hareketi ve uyarılmayı temelden yönlendiren kasları aktive etmeye başladığınızda ne olacağını hayal edin. Bir sonraki egzersizde sadece pelvik tabanı desteklemekle kalmayıp aynı zamanda tüm alt bölgedeki kan akışını artıran tam vücut hareketine odaklanacağız. Bu dinamik, güçlendirici bir harekettir ve sizi şaşırtabilir. Eğer hala buradaysanız ve bu mesaj size hitap ediyorsa yorumlara bir numara bırakın. Bu yolculukta benimle olduğunuzu bilmek istiyorum. Şimdi devam edelim ve bir sonraki güçlü adıma geçelim. Egzersiz iki. Pelvik kaldırmalı köprü pozu. Pelvik tabanı yeniden aktive etmeye başladıktan sonra bir sonraki adım etrafındaki kas destek sistemini oluşturmaktır. Bunu yapmanın en iyi yollarından biri pelvik kaldırmalı köprü pozu adı verilen basit ama güçlü bir harekettir. Bu egzersiz bir esneme veya karın hareketinden daha fazlasıdır. Alt vücuttaki kan akışını, duruşu ve sinir fonksiyonunu etkileyen tüm kas zincirini uyandırmanın bir yoludur. Düzenli olarak yapıldığında kalça, bel ve derin karın kaslarını güçlendirirken pelvik bölgedeki dolaşımı doğrudan uyarır. Başlamak için sırt üstü uzanın, dizleriniz bükülü ve ayaklarınız kalça genişliğinde açık olacak şekilde yerde düz dursun. Kollarınızı denge için yanlarınıza yerleştirin. Şimdi yavaşça topuklarınızdan güç alarak kalçanızı tavana doğru kaldırın ve tepedeyken kalça kaslarınızı sıkın. Bu pozisyonu yaklaşık on saniye boyunca sabit bir şekilde nefes alarak tutun. Ardından kalçanızı yavaşça yere indirin. Bu bir tekrardır. Set başına on ila on iki tekrar yapmayı ve seans başına iki ila üç set hedeflemeyi isteyeceksiniz. Bu hareket sırasında olan şey incelikli ama inanılmaz derecede önemlidir. Bir pompa etkisi yaratıyorsunuz. Kanın penisi besleyen arterler de dahil olmak üzere alt vücuda daha serbestçe akmasını teşvik eden ritmik bir kasılma ve gevşeme.
Aynı zamanda uyarılma ve performansta rol oynayan aynı sinir yollarını aktive ediyorsunuz. Ve bu bileşik bir hareket olduğu için, yani birden fazla kas grubunun birlikte çalışmasını içerdiği için cinsel özgüven için çok önemli olan stabilite ve dayanıklılığı geri kazanmaya da yardımcı olur. Bir diğer faydası ise kan damarlarını kısıtlayan ve sağlıklı erektil fonksiyonu destekleyen kasları zayıflatan yıllarca oturmanın neden olduğu hasarı dengelemeye yardımcı olmasıdır. Bu hareketi düzenli olarak uygulayarak sadece vücudunuzu güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda onu tam olarak ne zaman ve nerede önemliyse kanı oraya ulaştırması için eğitirsiniz. Ve işte erkeklerin her zaman beklemediği bir şey, alt vücudunuzdaki kaslar ve kan damarları daha duyarlı hale geldikçe birçoğu sadece yatak odasında değil, günlük yaşamda da denge, enerji ve genel dayanıklılıkta iyileşmeler bildirmektedir. Ama burada durmuyoruz. Çünkü güç ve kontrol ne kadar önemliyse esneklik de tam dolaşımın kilidini açmada sessiz ama önemli bir rol oynar. Sırada kalçaları açmak, gizli gerginliği serbest bırakmak ve erkek sağlığının en çok göz ardı edilen alanlarından birine kan akışını artırmak için tasarlanmış bir hareket var ve etkileri sizi şaşırtabilir. Exercise üç. Oturarak kelebek esnemesi. Güç ve kontrol oluşturduktan sonra şimdi odak noktamızı bir o kadar kritik olan bir şeye çevirme zamanı: esneklik. Yaşlandıkça kalça ve iç bacaklarımızdaki hareket kabiliyetini kaybetme eğilimindeyiz ve bu durum cinsel performans üzerinde şaşırtıcı derecede büyük bir etkiye sahip olabilir. Bu bölgedeki gergin kaslar kan damarlarını sıkıştırabilir ve pelvise giden tam kan akışını sınırlayabilir. İşte burada oturarak kelebek esnemesi devreye giriyor. Görünüşte basit ama derinden etkili olan bu hareket kasıkları açar, kalçaları gevşetir ve erektil fonksiyonu destekleyen bağ dokusunun esnekliğini artırır. Bu esnemeyi yapmak için omurganız dik ve dizleriniz dışa doğru bükülü bir şekilde yere rahatça oturun ve ayak tabanlarınızı önünüzde birleştirin. Dizlerinizin yavaşça yere doğru düşmesine izin verin. Herhangi bir şeyi itmeye veya zorlamaya gerek yok. Sadece yer çekiminin işini yapmasına izin verin. Ellerinizi ayaklarınıza veya bileklerinize koyun, derin nefes alın ve pozisyonda rahatlayın. Amaç bir gecede aşırı esneklik elde etmek değil, erkek vücudunun en önemli bölgelerinden birinde kan akışını ve hareketi kısıtlayan uzun süreli gerginliği serbest bırakmaktır. Esnemeyi otuz ila altmış saniye boyunca tuttukça kalça ve iç bacaklarda hafif bir sıcaklık fark etmeye başlayacaksınız. Bu geri dönen kan akışıdır. Zamanla bu günlük esneme dolaşımı iyileştirir, sertliği azaltır ve pelvik bölgede bir açıklık ve rahatlık hissi geri kazandırır. Birçok erkek kalçalardaki gerginliğin uyarılma sırasında vücutlarının göndermeye çalıştığı kanı nasıl engelleyebileceğinin farkında değildir. Bu tek esneme sessizce birikmiş bu kısıtlamayı tersine çevirmeye yardımcı olur.
Ayrıca gizli bir duygusal faydası da vardır. Bu gibi esneklik egzersizleri dinlenme ve rahatlama durumu olan parasempatik sinir sistemini aktive eder. Bu da kaygıyı azaltmaya, kan basıncını düşürmeye ve cinsel uyarılmayı doğal olarak desteklemeye yardımcı olur. Bu sadece kasları esnetmekle ilgili değildir. Kanın serbestçe hareket etmesine ve zevkin gerginlik veya tereddüt olmadan geri dönmesine izin veren iç koşulları yaratmakla ilgilidir. Ve bir şey daha, kalçalarınızda ve pelvisinizde ne kadar özgürlük yaratırsanız önceki egzersizler o kadar etkili olur. İnşa ettiğiniz güç artık hareket etmek, genişlemek ve kendini ifade etmek için alana sahiptir. Kendinizi daha çevik, daha açık ve vücudunuzla daha uyumlu hissedeceksiniz. Ama şimdi bir adım daha ileri gidelim çünkü güçlü kaslar ve açık yollarla bile her şeyi hareket halinde tutmak için hala bir şeye ihtiyacınız var. Bir sonraki egzersizde vücudunuzun doğal ritmine dokunacağız. Kan damarlarınızın güvendiği güçlü bir kimyasalı uyaracağız ve tüm dolaşım sisteminizi eskisi gibi veya daha iyi çalışır hale getireceğiz. Hala dinliyorsanız ve bunu faydalı buluyorsanız hala benimle olduğunuzu bilmem için yorumlara bir yazın. Şimdi dördüncü ve son egzersizde ilerlemeye devam edelim. Egzersiz dört, aktif kol savurmalı kardiyo yürüyüşü. Pelvik tabanınızı yeniden aktive ettikten, güç oluşturduktan ve esnekliğin kilidini açtıktan sonra son parça harekettir. Tüm kardiyovasküler sisteminizi lehinize çalıştıran gerçek, sürekli hareket. İşte burada aldatıcı derecede basit ama inanılmaz derecede güçlü bir alışkanlığı devreye sokuyoruz. Yürüyüş. Sadece sıradan bir gezinti değil, benim aktif kol savurma dediğim şeyle kasıtlı, tempolu bir yürüyüş. Bu sadece bir egzersiz değil, dolaşım sisteminiz için bir ilaçtır. Erkekler yaşlandıkça kan damarları doğal olarak sertleşir ve kalp, özellikle pelvis gibi bölgelere kanı verimli bir şekilde ulaştırmak için daha çok çalışmak zorunda kalır. Yürüyüşün yaptığı şey baştan ayağa dolaşımı uyarmak, arterlerinizin elastik ve duyarlı kalmasına yardımcı olmaktır. Ve adımlarınızla ritim içinde kollarınızı salladığınız aktif kol savurma hareketini eklediğinizde kalbe kan dönüşünü iyileştiren, daha iyi oksijen dağıtımını destekleyen ve nitrik oksit üretimini aktive eden doğal bir pompalama eylemi yaratırsınız. Nitrik oksit, vücudunuzun kan damarlarını gevşetmek ve genişletmek için ürettiği bir moleküldür. Ve en iyi kısmı şu, düzenli tempolu yürüyüş, nitrik oksit seviyelerini artırmanın en etkili doğal yollarından biridir. Sonuç, haplara veya karmaşık müdahalelere güvenmeden ihtiyacınız olduğunda, ihtiyacınız olan yerde daha iyi kan akışı. Tam fayda sağlamak için haftada en az beş gün yirmi ila otuz dakikalık tempolu yürüyüş hedefleyin. Mümkünse burnunuzdan nefes alın, duruşunuzu dik tutun ve kollarınızın enerji ve ritimle sallanmasına izin verin. Bu damar sisteminize açık bir mesaj gönderen tam vücut hareketidir. Güçlü kal, açık kal, teslim etmeye devam et. Zamanla bacaklarınızın daha hafif hissettiğini, enerjinizin arttığını ve zihninizin daha berraklaştığını fark edebilirsiniz. Ama daha da önemlisi uyarılma sırasında bir şeylerin değiştiğini hissetmeye başlayacaksınız.
Kan daha hızlı, daha tam ve daha kolay hareket eder. Ereksiyonlar daha duyarlı hale gelir çünkü onları destekleyen tüm sistem artık eğitiliyor ve optimize ediliyor. Çoğu erkeği şaşırtan şey bu tek basit uygulamanın diğer her şeyi nasıl etkilediğidir. İlk üç egzersizin faydalarını artırır, kalp sağlığını iyileştirir, stresi azaltır ve sağlıklı fonksiyon için gereken hormonal dengeyi destekler. Bu sadece yürümekle ilgili değil, tüm vücudu yeniden harekete geçirmekle ilgili. Ve bu bizi gerçekten önemli bir şeye götürüyor. Sadece bu egzersizlerin kendileri değil, iyi ayarlanmış bir makinenin parçaları gibi birlikte nasıl çalıştıklarıdır. Her parça aktif ve uyumlu olduğunda sonuçlar herhangi bir tek hareketin sunabileceğinin çok ötesine geçer. Bir sonraki bölümde bu dört egzersizin nasıl eksiksiz bir sistem oluşturduğunu ve neden bunları birlikte yapmanın parçaların toplamından daha fazlasını ortaya çıkardığını göstereceğim. Bu egzersizler birlikte nasıl çalışır? Bu egzersizlerin her biri kendi başına net faydalar sunar. Daha güçlü pelvik kontrol, artan dolaşım, daha iyi esneklik, gelişmiş dayanıklılık ama asıl güç sadece bir veya ikisini yapmaktan gelmez. Onları birleştirdiğinizde gelir. İşte o zaman işler daha derin ve kalıcı bir şekilde değişmeye başlar. Bunu bir dizi izole hareket olarak değil, altmış yaşından sonra bile vücudunuzu tasarlandığı gibi performans göstermesi için yeniden eğiten bütüncül bir sistem olarak düşünün. Görüyorsunuz, pelvik taban egzersizi temeli oluşturur. İç kontrolünüzü, ereksiyonları ve mesane kontrolünü doğrudan destekleyen kası devreye sokma yeteneğinizi geri kazandırır. Bu olmadan kan akışı olması gereken yerde kalamaz. Ardından köprü, pozu, kalça ve alt karın kaslarını güçlendirir, duruşu ve kas koordinasyonunu iyileştirir. Aynı zamanda doğrudan pelvise giden arterler yoluyla daha fazla kan pompalar. Pelvik tabanın yaptığı işi pekiştirir ve sonuçları artırır. Kelebek esnemesi ise çevredeki alanı açar. Kan damarlarının zamanla sıkışıp sertleşebileceği kalça, uyluk ve kasık bölgelerindeki hareket aralığını iyileştirir. Bu sıkı alanları açarak kanın akması için daha fazla alan, harekette daha fazla kolaylık ve uyarılma sırasında daha az gerginlik yaratırsınız. Ve son olarak aktif kol savurmalı kardiyo yürüyüşü her şeyi bir araya getirir. Vücudun her yerine, en mahrem olanlar da dahil olmak üzere oksijen zengini kanı taşıyan dolaşım motorudur. Kan damarlarını gevşeten ve ereksiyonların bağlı olduğu akışı destekleyen nitrik oksit üretimini uyarır. Hareket olmadan diğer sistemlerin hiçbiri optimal çalışmaz. Onunla birlikte her şey canlanır. Birlikte uygulandığında bu egzersizler fiziksel temel çizginizi yeniden şekillendirmeye başlar. Artık sadece daha iyi bir işlev için umut etmiyorsunuz, onu aktif olarak yaratıyorsunuz ve zamanla vücudunuz yanıt verir. Kan damarları daha esnek, sinirler daha hassas, kaslar daha destekleyici hale gelir. Zihin daha az endişeli hissetmeye başlar ve özgüven geri döner. Hızlı bir çözüm sayesinde değil, gerçek bir şeyi yeniden inşa ettiğiniz için bu yaklaşım gençliğin peşinden koşmakla ilgili değil.
Şu anda en önemli yıllarda vücudunuzdaki gücü, canlılığı ve varlığı geri kazanmakla ilgilidir. Peki ilerlemenin ilk işaretlerini hissetmeye başladığınızda ne olur? Buna nasıl tutunursunuz, onu nasıl korursunuz ve bu kazanımları uzun vadede destekleyen bir yaşam tarzı nasıl oluşturursunuz? Son bölümde her şeyi bir araya getiren ve sağlığınızın kontrolünü her gün adım adım ele aldığınızda nelerin mümkün olduğunu size hatırlatan bir kapanış mesajıyla sizi baş başa bırakacağım. Son artık altmış yaşından sonra ereksiyon sağlığını yeniden kazanmanın gençliğinizin peşinden koşmakla ilgili olmadığını gördünüz. Bu, vücudunuzla yeniden bağ kurmak, zamanın ve hareketsizliğin almış olabileceği şeyleri geri inşa etmek ve gerçek iyileşmenin ilaçlardan, hayal kırıklığından veya utançtan gelmek zorunda olmadığını öğrenmekle ilgilidir. Hareketten, farkındalıktan ve tutarlı eylemden gelebilir. Niyetle yapılan günde sadece birkaç dakika, incelediğimiz dört egzersizin her biri kendi başına güçlüdür. Pelvik taban aktivasyonu size kontrolü geri verir, en mahrem fonksiyonlarınızı sessizce destekleyen bir kası uyandırır. Köprü pozu alt vücudunuza gücü geri kazandırır ve dolaşımı besler, kanın serbestçe akmasına ve kalması gereken yerde kalmasına yardımcı olur. Kelebek esnemesi kalçaları açar, gerginliği serbest bırakır ve vücudunuza hareket etme ve yanıt verme alanı tanır. Ve kardiyo yürüyüşü, bu sizin motorunuzdur. Kanı hareket ettirir, kalbi uyandırır ve vücudunuza tekrar hareket halinde yaşamayı hatırlatır. Birlikte sadece erektil fonksiyonu değil, aynı zamanda enerji, denge ve özgüveni de destekleyen bir sistem oluştururlar. Çünkü dürüst olalım, bu sadece seksle ilgili değil, bu yeniden canlı hissetmekle ilgili. Amaçla uyanmak, acı çekmeden hareket etmek ve vücudunuzun hala güç, zevk ve canlılık yeteneğine sahip olduğunu bilmekle ilgili. Ve belki de uzun zamandır ilk kez sadece iyileşme umudu içinde değilsiniz, onu yaratıyorsunuz. İlerleme bir gecede olmayacak ama olacak. Daha sıkı bir tepki fark edebilirsiniz. Merdiven çıkarken biraz daha güçlü hissedebilirsiniz. Belki dengeniz düzelir veya bir sabah vücudunuzun hala çalıştığını ve hala istediğini hatırlatan bir işaretle uyanırsınız. Bunlar küçük zaferlerdir ama birikirler. Ve onları görmeye başladığınızda durmayın. Onlara sarılın. Tutarlı kalın, sabırlı olun ve değişimin yüzeyin altında hemen göremediğinizde bile gerçekleştiğine güvenin. Siz bozuk değilsiniz, çok yaşlı değilsiniz ve çok geç değil. Bu, iyileşmenin sadece mümkün olmakla kalmayıp zaten yolda olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Öyleyse burada öğrendiklerinizi alın, rutininizin bir parçası yapın ve kendinize yeniden gelişme izni verin. Çünkü gerçek şu ki altmış yaşından sonraki hayatın hala sunacak çok şeyi var ve vücudunuzun ona iyi baktığınızda düşündüğünüzden çok daha fazlasını verecek gücü var. Eğer bu size hitap ettiyse ve sağlığınızın kontrolünü elinize almaya hazırsanız, nerede olursanız olun bugün başlayın. Ve bu mesajda bir değer bulduysanız bir yorum bırakın, duyması gereken biriyle paylaşın ve unutmayın, en güzel yıllarınız geride kalmadı, hala önünüzde.